Aruz vezninin şiirimizdeki en güzel örneklerinden biri de Üstad Yahya Kemal'in Sessiz Gemisi'dir. Artık demir almak günü gelmişse zamandan mef'ulü, mefaülü, mefaülü, feülü.
Mef'ulü, mefailü, mefailü.
Söyleyin bakalım. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Ferit!
Evet hocam.
Ne yapıyorsun orada? Oku Yahya Kemal'in Sessiz Gemisini.
Yanlışınız var hocam. Sessiz Gemiyi Hümeyra okuyor. Yahya Kemal diye bir şarkıcı yok.
Allah cezanı versin eşek herif! Otur! Sen oku Necmi!
Okuyayım hocam. <clears throat> Birçok giden memnun ki yerinden, çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok.
Terbiyesiz herif! Burası meyhane mi? Otur!
Beter ol eşşoğlu eşek.
Şaban! Ne söyleniyorsun orada? Kalk sen oku!
Ne okuyacağım lan?
Mef'ulü mefailu, mef'ulü.
Mef'ulü, mefailü, ah kefalüfü, kaşınıyorum, me mef'ulü, sırtımda bir şey var ulan, ah failüttün, anasını bir şey yapacağım, ah bu güdüğün, ah mefakirü, failüttün, ne yaptınız lan sırtıma?
Zararsızdır.
Zararsızdır, ah, akrep, sırtımda akrep var hocam!
Akrep.
Ne akrep mi? Çıkar üstündekileri! Soyun, soyun!
Ah, soktu, soktu galiba hocam, ölüyorum ay! Soktu hocam!
Bırak mef'ulü de soyun evladım! Yardım edin şuna!
At sineğiymiş bu hocam.
Bakayım. At sineği değil be, inek sineği!
Bu ne iş be? Ağzımızın tadıyla bir sigara bile içemez olduk.
Korkmayın oğlum. Kikirik kapıda erkete.
Oğlum, kikirik!
Hop dedik! Ne yapıyorsun lan burada?
Erketedeyiz oğlum. Çeneyi bırak, uyuma orada! Korkudan neredeyse kenef deliğine düşeceğiz.
Ben de üstüne sifonu çeker kurtulurum senden. <laughs>
Vay, sınıfımızın en çapkın erkeği.
Vahşi erkeğim benim. Şurada sigaramı içip mektup okuyacağım. Rahatsız edilmek istemiyorum, anlaşıldı mı? Sevgilimden mektup var da. <laughs>
Çocuklar! Mahmut Hoca geliyor, sigaranızı atın.
Çık dışarıya, ne yapıyorsun orada?
Bana bak güdük! Bırak bu kel Mahmut numaralarını! Çıkarsam ananı...
Efendi! Efendi söndür o sigarayı, ben size sigara içilmeyecek demedim mi?
Ulan hıyar! O numarayı bir kere yutarız. Bırak da ağzımın tadıyla mektubumu okuyayım şurada.
Çık dışarı diyorum, söndür o sigarayı! Herifteki keyfe bak, utanmaz!
Utanmaz sensin! Ulan güdük kaşındın! <gasps> Mahmut Hoca!